Selam gençler, hoş geldiniz. Yine bir Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerasına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ve 3. maç grupta, Grup A'da 1. sırada Galatasaray ve Bayern Münih Galatasaray maçı. Okan Buruk bu maçı alamayız diyor ama oyuncular Mauro Icardi ve Bakambu öyle demiyor. Bakalım kim yenecek ya da kim mağlup olacak? Şimdi hep beraber Şampiyonlar Ligi'nde Ertem Tener, yani Ertem Tener değil de Ozan Ozy'ye seslendirme. Maçı da hakemi Del Piero. Galatasaray Bayern Münih maçı başlıyor. Galatasaray'ın kadrosu ve Bayern Münih kadrosu verildi. Bütün oyuncular hakemlerle vedalaşıyor ve fotoğrafı çekiniyorlar. Bayern Münih çekiniyor ve şimdi maç başlıyor. Galatasaray başlıyor. Kerem Aktürkoğlu, Angelino, Kerem Demirbay, Mertens'e verdi. Icardi, Icardi, önü boş. Icardi, füze üst direk. Üst direk füze. Füze çekiyor ama üst direk onu boş bırakmıyor. Mazraoui. Çok değerli pozisyonlar yakaladık ama hiçbirini değerlendiremedik. Kerem Demirbay, Angelino, Kerem Demirbay, tekrar Kerem Aktürkoğlu ve Mertens. Mertens. Mertens'e tekrar. Zaha, Zaha, Zaha kontrol Leaf. Atamadı, Kim Min-jae aldı. Zaha koşuyor. Zaha kaydı ve faul. Zaha kırmızı kart. Zaha'ya kırmızı kart veriliyor. Aslanlarımız 10 kişi. Ama devam edebilirler. Hadi Kerem Aktürkoğlu. Icardi, Goretzka. Musiala tekrar Torreira. Icardi bir ara. Icardi'nin ara geçti. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Gol. Icardi. Tekrar. Tekrar. Manchester United'da da attı. Şimdi de atıyor. Gücünü herkese gösteriyor. Icardi. Bunun açısını şimdi izliyoruz. Aldı kontrol ve mükemmel açıyla çok güzel falso vererek gol attı. Icardi sağ eliyle duyun beni diyor. Musiala, Kimmich tekrar başladı. Icardi kaydı ama üstüne geldi. Galatasaray oyunculardan faul beklentisi var.
Taçı Bayern Münih oyuncuları kullanıyor. Leroy Sané, Mertens, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Mertens. Delik yanda Kerem'e geçti pas. Icardi, Mauro Icardi, Trivela ama sonuç bulamıyor şuttan. Ulreich kullanıyor. Davies. Goretzka'dan pas geçmedi. Icardi. Şimdi Kerem'e. Kerem. Kerem. Tekrar vuramadı. Ulreich. Kim Min-jae. Davies. Alexander Davies. Mertens aldı. Icardi'ye pas. Icardi tekrar Mertens. Mertens. Icardi füze ama Ulreich. Goretzka. Icardi kaydı ve ilk yarının sonuna geldik. 45+4'ten 49 dakika sahada kalan Aslanlar 1-0 önde bitiriyor birinci yarıyı. Şimdi ikinci yarı başlıyor Bayern Münih'le. Goretzka, Harry Kane, Sacha Boey, Torreira, Mertens, Icardi, Mauro Icardi soldan gidiyor. Çok sinirlendi. Şimdi tekrar Mazraoui, Kimmich, Icardi aldı. Mauro Icardi, Ulreich. Ulreich güzel bir kalecilik sergiliyor. Şimdi Mertens. Geriz Mertens, gol! Gol! Geriz Mertens araba oluyor, yerde sürünüyor. Tekrar ve tekrar. Manchester United'da tekrar atmıştı. Şimdi de gösteriyor. Mertens. Sol alt köşe mükemmel bir şut. Ve mükemmel bir gol sergiliyor bizlere. Maç başlıyor. İkinci yarı. Kerem Aktürkoğlu, Icardi. Mertens. Gol tekrar mı geliyor? Geriz Mertens. Biraz sağa gitti. Şimdi Ulreich kale dokunuş yapacak. Davies. Goretzka. Verdi Musiala. Icardi. Mertens. Mertens. Tekrar Mertens. O nasıl bir şut Mertens? Neler izletiyorsun bize? İlk önce kontrol. Oradan mükemmel bir füze. Mertens. Tekrar ve tekrar. Yine atıyor Mertens.
Ve maç başlıyor. Bayern Münih'le. Kerem Aktürkoğlu faul beklentisi var. Kimmich. Joshua Kimmich. Kerem Demirbay'dan baskı Kane. Harry Kane. Kane. Savunmamız devam ediyor. Icardi. Kontra atağa çıkma şansı. Mertens. Icardi'ye pas. Kerem Aktürkoğlu. Tekrar Mertens'e. Mertens. Mertens. Gol! Hat-trick. Hat-trick. Mertens'ten hat-trick. Yine araba. 3 kez araba. 3 araba yan yana. Mertens. Kerem Aktürkoğlu attı. Mertens de mükemmel plaseyle tekrar ayak içi bizlere izletiyor. 81. dakika. Tekrar başlıyor maç. Bayern Münih'le. Tekrar bakan bu. Bakan bu. Bakan bu. Bakan bu. Sol. Biraz daha sağ olsaydı belki gol bulabilirdi. Ulreich. Kim Min-jae. Pardon. Kimmich. Joshua Kimmich. Musiala, Mertens. Kerem. Kerem. Şimdi gidiyor Kerem. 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 Dağlara taşlara gönderdi. Ulreich ve maç bitti. 4-0 Aslanlar Bayern Münih'i de kendi evinde devirdi. Çok güzel bir maç bu. İstatistikte 13 kale, 13 şut biz, 0 şut onlar, 7 ise kalede. Topu sahip olun %44 Bayern Münih, %56 Galatasaray. Pas isabetli %88 pas isabetli Bayern ve Galatasaray'da %91. Bir faul Galatasaray'dan, 0 faul Bayern'den. İki takımda da offside yok. Icardi 29'da, Mertens 57'de. Tekrar Mertens 69'da. Ve yine aslan olduğu gibi 81'de de Mertens golü buluyor. Diğer videoda görüşmek üzere.